Selamun aleyküm abi, merhabalar. Şimdi var ya, başımda gelen bir durumu ben size anlatayım. Bir de ona şiir yazdım, onu anlatayım. Şimdi biz seçime kaybedip bir şiir paylaşıp insanlar bize ilgi gösterip yolumuz Gönül Dağı Sivrihisar'a kadar düşünce bazı dolandırıcılar da iş başına geçmiş tabi, bizim haberimiz yok. Ben oraya vardım, bir gün sonra beni biri aradı, sanki beni gözlüyorlar, takip ediyorlar. Dedi ki kurban dedi, biz Kırşehir Valiliğinden arıyorum ben dedi. Şimdi ismini vermeyeyim. Ben dedi Kırşehir Valiliğinden arıyorum. Sayın Valimiz işte bir hayır kurumuna dedi adak kesecek, kurban kesecek. Bize 4-5 koyun lazım. Ben de dedim ben nereden bulayım size koyunu? Arkadaşlarına, ahbaplarına sorduk. Kimse satmıyor. Bayram geliyor önden bahalanacak diye. Şimdi valilik bunlar da ısrar edince valiliğin de adını duyunca la dedim ben de 10 koyun vardı. Satıp kurbanda satıp kooperatifin borcunu yatıracaktım. Dördünü bari size vereyim. Nasıl olsa parasıyla yani bedava alacak değil ya. Ben öyle deyince